Merhaba değerli öğrenciler. Bugün beraber sizlerle dörtgenler konusunu işleyeceğiz. Dörtgenler dört köşesi ve dört kenarı olan kapalı şekillerdir. Bu yıl göreceğimiz dörtgen çeşitleri beş tanedir arkadaşlar. Bunlar birincisi kare, ikincisi dikdörtgen, üçüncüsü paralel kenar, dördüncüsü eşkenar dörtgen ve sonuncusu yamuk. Arkadaşlar, konu olarak öncelikle kareden başlamak istiyorum. Kare, dört kenarın uzunluğu da birbirine eşit ve açıları doksan derece olan bir dörtgendir arkadaşlar. Günlük hayatımıza da sıklıkla karşımıza çıkmış bir dörtgendir. Tüm kenar uzunlukları birbirine eşit ve açıları dik açı diye tabir edilen doksan dereceden oluşur arkadaşlar. Ve karenin köşegenleri de arkadaşlar iki adet olmak üzere birbirini dik ortalarlar ve kırk beşer derecelik açı oluştururlar arkadaşlar. Şimdi karenin özelliklerini madde madde yazalım hep beraber. Birinci özelliğimiz kare bildiğiniz üzere dört kenarının uzunluğu birbirine eşit dörtgen demiştik. İkinci özelliğimiz açıları eş ve doksan derecedir. Yani dik açıdır. Üçüncü özelliğimiz arkadaşlar, zaman zaman yine bahsedeceğim ama e, dörtgenlerin tamamının iç açılarının ölçüleri toplamı üç yüz altmış derecedir.
isterse kare olsun, isterse yamuk olsun, dikdörtgen olsun, tüm dörtgenlerin iç açıları toplamı üç yüz altmış derece olacaktır. Dördüncü özelliğimiz köşegen uzunlukları birbirine eşittir. Köşegen demişken kısaca onun da bir tanımından bahsedelim. Birinci dönem görmüştük bu kavramı. Karşılıklı iki köşe, köşeyi birleştiren doğru parçalarıdır köşegenler. Mesela A C ve B D köşegenleri gibi arkadaşlar. Karede de bu iki köşegen birbirine eşit uzunluktadır. Beşinci özelliğimiz köşegen açıları kırk beşer derecelik iki eş açıya böler. Gördüğünüz gibi arkadaşlar köşegen açıları doksan derecelik açıları kırk beş kırk beş olacak şekilde iki eş açıya bölmektedir. Ve son olarak az önce de şekli çizerken bahsetmiştik. Köşegenler birbirlerini dik ortalarlar. Karenin altı özelliğinden bahsettik. Şimdi ikinci başlığımız dikdörtgen olacak. Arkadaşlar dikdörtgen de karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşit ve açıları doksan derece olan dörtgenlerdir. Dikdörtgenden de bahsedecek olursak gördüğünüz üzere arkadaşlar dikdörtgenin de iki adet köşegeni var. Tıpkı kare gibi. Hatta tüm dörtgenlerin iki adet köşegeni var. Ee, karşılıklı kenarları birbirine eş ve paralel. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi dikdörtgenin özelliklerinden bahsedelim. Birinci özelliğimiz az önce de ifade ettiğimiz gibi karşılıklı kenarların uzunlukları birbirine eşittir ve paraleldir arkadaşlar. İkinci özelliğimiz arkadaşlar, dikdörtgenin de tıpkı karede olduğu gibi açıları dik açı, yani doksan derecedir. Eş ve doksan derecedir diyebiliriz. Üçüncü özelliğimiz arkadaşlar, köşegen uzunlukları birbirine eşittir. Gördüğünüz gibi A C ve B D uzunlukları birbirine eşittir. Köşegen uzunlukları birbirine eşittir. Ve bunlar birbirini ortalarlar arkadaşlar. Bir O noktası diyelim. O noktasında birbirlerini ortalarlar fakat birbirlerini dik ortalamazlar. Yani karedeki gibi arkadaşlar aralarındaki açı doksan derece değildir. Buna dikkat etmemiz lazım. Dördüncü özelliğimiz arkadaşlar, köşegenler birbirini az önce bahsettiğimiz gibi ortalarlar ama dik ortalamazlar. Beşinci özelliğimiz, her dörtgende olduğu gibi az önce yine bahsetmiştik. İç açıların ölçüleri toplamı. Hadi bunu da siz söyleyin. Kaç dereceydi? Evet, üç yüz altmış dereceydi değil mi arkadaşlar? Çok güzel. Arkadaşlar bir e, önemli unsurdan bahsetmek istiyorum. Kare dikdörtgenin özel halidir. Bunu şuraya not olarak düşmek istiyorum. Karşınıza özellikle ve özellikle yorum sorularına çıkacaktır test çözerken. Kare dikdörtgenin özel halidir. Kare dikdörtgenin özel halidir. Peki ne demek bu özel hali? Arkadaşlar hemen ona da kısaca bir açıklama getirmek istiyorum. Dikdörtgenler kare değildir arkadaşlar. Dikdörtgenler kare değildir. Fakat fakat arkadaşlar kareler tüm kenarları birbirine eşit dikdörtgenlerdir. Fakat kareler bildiğiniz üzere tüm kenarları birbirine eşit dikdörtgenlerdir. Yani bununla ilgili gelebilecek yorum sorusundan birisi şu şekilde. Kare dikdörtgen midir ya da dikdörtgen kare midir şeklinde özellikle yazılı sorularında da karşımıza çıkabilir. Karenin e, kare dikdörtgenin özel halidir şeklinde bir cümlemiz var. Unutmayın ki dikdörtgenler kare değildir. Ama kareler birer dikdörtgendir arkadaşlar. Bu kavramları lütfen ama lütfen unutmayalım. Şimdi üçüncü, üçüncü dörtgenimize geçiyoruz arkadaşlar. Paralel kenar. Arkadaşlar paralel kenar da özellik olarak dikdörtgene çok benzer. Sadece ama sadece, yani en büyük farklılığı diyelim, açıları doksan derece değildir arkadaşlar. Yoksa karedeki şey özür diliyorum, dikdörtgendeki gibi karşılıklı kenarları birbirine eşit ve paralel olan dörtgenlerdir. Paralel kenarımızla. Şimdi bir paralel kenar çizelim arkadaşlar. Gördüğünüz üzere arkadaşlar bu bir bizim paralel kenarımız olsun. Dikdörtgen gibi karşılıklı kenarları birbirine eşit ve paralel olsun arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yine isimlendirelim. Kez K, L, M ve N. Şuna dikkat edelim arkadaşlar. Bir dörtgeni ya da herhangi bir çokgeni isimlendirirken sırasıyla gidin arkadaşlar. Harf olarak atlamayın. K'dan L, M, N şeklinde gidebilirsiniz ya da K, N, M, L gidebilirsiniz. Fakat K, L, N, M diyemezsiniz. Bu çok yanlış olur arkadaşlar isimlendirirken. Şuradaki K ve M açılarını dikkat ederseniz siyah renge boyuyorum. N ve L açılarını boyamadan bırakıyorum. Neden olduğunu şimdiki özelliklerden anlatacağım arkadaşlar. Paralel kenarın özelliklerinden de bahsedelim. Birinci özelliğimiz arkadaşlar, karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşittir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar karşılıklı kenar uzunlukları dikdörtgende olduğu gibi birbirine eşit. Akabinde karşılıklı kenarları birbirine paraleldir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu iki kenar sonsuz boyunca kesişmez. Bu iki kenar da aynı şekilde. Karşılıklı kenarlar hem eşit hem paraleldir diyebiliriz arkadaşlar. Üçüncü özelliğimiz karşılıklı açılar birbirine eşittir. Az önce de belirttiğim gibi arkadaşlar, siyah ve beyaz olarak bıraktığım açılar gördüğünüz gibi ikisi geniş, ikisi dar açı olmak üzere karşılık görmüş olduğunuz L ve N, K ve M açıları birbirine eşittir arkadaşlar. Hatta şunu da ifade edelim. Açıların ikisi dar açı, diğer ikisi geniş açıdır arkadaşlar. Dördüncü ve son özelliğimiz yine bahsettiğimiz gibi iç açıları toplamı. Evet, alayım cevabı üç yüz altmış derecedir arkadaşlar. Paralel kenarda bu şekildedir. Şimdi dördüncü sıradaki dörtgenimize geçelim. Eşkenar dörtgen. Arkadaşlar eşkenar dörtgeni genelde baklava dilimi de denilir. Eşkenar dörtgen de özellik olarak biraz daha kareye benzer. En büyük farkı da e, açıları doksan derece değildir. Ama özellik olarak karşılıklı kenarların eşit olması, köşegenlerin dik kesişmesi gibi özellikler arkadaşlar kare ile aynıdır. Şimdi bir eşkenar dörtgenimizi çizelim. Buna da bir isim verelim. Mesela P, R, S, T. Bununla hemen köşegenlerini belirtelim. Karedeki gibi arkadaşlar köşegenler birbirini dik ortalar. Eşkenar dörtgen isminden de aldığı gibi tüm kenar uzunlukları birbirine eşittir. Ve paralel kenarda göstermiş olduğu benzerlik bakımından karşılıklı açılar birbirine nedir arkadaşlar? Eşittir.
Şimdi eşkenar dörtgenden de kısaca bir tanım olarak bahsedelim. Bütün kenarları gördüğünüz gibi arkadaşlar ve karşılıklı açıları birbirine eşit, paralel olan bir dörtgen. Gördüğünüz gibi karşılıklı kenarları birbirine eşit ve paralel. Kısaca hemen eşkenar dörtgenin özelliklerinden de bahsetmek istiyorum. Tüm kenar uzunlukları birbirine eşittir. İkinci özelliğimiz karşılıklı kenarlar birbirine paraleldir. Üçüncü özelliğimiz tıpkı paralel kenarda olduğu gibi arkadaşlar karşılıklı açılar birbirine eşittir. Şu ayrıntıya yine dikkat edelim. Açılardan ikisi özellik bakımından aynı demiştik. Açılardan ikisi geniş, diğer ikisi dar açıydı arkadaşlar. Açıların ikisi dar açı, T ve R açıları. Diğer ikisi P ve S açıları geniş açıdır. Bunları unutmuyoruz arkadaşlar. Dördüncü özelliğimiz köşegenler birbirini dik ortalar arkadaşlar. Tıpkı karede olduğu gibi köşegenler birbirini dik ortalar. Fakat şuna dikkat etmemiz lazım. Karenin özelliklerini taşıyor demiştik. En büyük ayırt edici özelliklerden biri de açıları dik açı değildi. Ve bir de köşegenler birbirine eşit değil arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Köşegen uzunlukları birbirine eşit değildir. Bu ayrıntıya dikkat edelim arkadaşlar. <clears throat> Şunu da köşegenle ilgili bir madde daha ekleyebiliriz. Dikkat ederseniz köşegenler arkadaşlar geçtiği köşedeki açıları iki eş parçaya böler. Ne demek bu? Şimdi hemen ona da bir açıklık getirelim. Köşegenler geçtiği köşedeki açıları iki eş parçaya böler. Mesela arkadaşlar örnek verelim. P açısı yüz yirmi derece olsun. Şunun tamamı. P S köşegeni arkadaşlar burayı altmış altmış şeklinde böler. Beşinci madde bize bundan bahsediyor. Veya R açısı tamamen altmış derece olsun. R T köşegeni burayı otuz otuz böler. Açıortay kavramı arkadaşlar. Bunu önümüzdeki yıllarda daha ayrıntılı bir şekilde göreceksiniz. Açıortay demek belirli bir açıyı iki eş açıya bölmek demektir. Ve altıncı son özelliğimiz, bildiğiniz üzere iç açılarının toplamı üç yüz altmış derecedir. Bu olmazsa olmaz özelliğimizden birisi. Açıları hatırlatarak yazmamın sebebi arkadaşlar, e, test kitaplarında açıyla ilgili üç açıyı verip dördüncü açıyı istediği zaman toplayıp üç açıyı üç yüz altmıştan çıkararak dördüncü açıyı bulabilirsiniz. Aman ha, mutlaka bunu bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Ve beşinci ve son dörtgenimiz yamuk. Arkadaşlar yamuk deyince küçüklükten beri aklınıza hep yamuk yumuk şekiller gelir. Ama matematikte ya da matematiğin geometri dalında yamuk şekli ya da dörtgeni aklınıza gelen o şekil değildir. Bu tamamıyla dört kenarlı bir çokgendir arkadaşlar. Yamuktan da şu şekilde tanım olarak bahsedebiliriz. Yalnızca karşılıklı iki kenarı birbirine paralel olan dörtgendir. Ne demek öğretmenim? Yalnızca iki kenarı birbirine paralel. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu şekil olarak bir dörtgen ve bir yamuktur. Şu işaret arkadaşlar, okla gösterdiğim işaret bu ikisinin paralel olduğunu göstermektedir. Ne diyelim? A, B, C ve D. Yani A, B, C, D yamuğu ya da A, D, C, B yamuğu. Takdiri size kalmış arkadaşlar. Kenarlarına da gelin A, B, C ve D uzunluğunda ölçüler yazalım. Arkadaşlar tekrar söylüyorum. Yamuğun olmazsa olmaz özelliği. Karşılıklı iki kenarı. Biz bunu özel isim olarak alt ve üst taban birbirine paralel olacak. Yani A B kenarıyla D C kenarı birbirine paralel olacaktır arkadaşlar. Özelliklerini yazalım sizlerle beraber.
Birinci özelliğimiz arkadaşlar, karşılıklı iki kenarı birbirine paralel. Bakın, tüm kenarlarından bahsetmiyorum. Yalnızca karşılıklı iki kenarları birbirine paraleldir. Yani tüm kenarlar için bu durum söz konusu değildir. Hatta ve hatta bunun notasyonunu da yazacak olursak A B doğru parçası arkadaşlar. Bunları hatırlayın. Bunları daha önceden görmüştük. Bu işaret neydi arkadaşlar? Paraleldir işareti. A B doğru parçası paraleldir D C doğru parçasına. Yani sadece bu iki kenar birbirine paralel. A D ve B C birbirine paralel değil arkadaşlar. Yamuğun olmazsa olmaz özelliklerinden birisi bu. Hatta şunu şöyle daha zihninizde kalıcı olması adına şunu şu şekilde tamamlarsanız arkadaşlar bir üçgen gelecektir. Büyük bir üçgenin şu orta bir yerden kesildiğini varsayın. Kesildiği zaman göreceksiniz ki yarım bir üçgen kalacak. Küçük üçgen gidecek ve aşağıda bir dörtgen kalacak daha doğrusu. Bu sizin için daha e, zihninizde kalıcı olabileceğini düşünüyorum. Dediğim gibi üçgenin belli bir bölgesinden kesilmiş hali kalan dörtgen halidir diyebiliriz yamuk için arkadaşlar. İkinci özelliğe geçelim. Bu da bir dörtgen demiştik. Dörtgen olduğu için iç açılarının ölçüleri toplamı kaç derecedir arkadaşlar? üç yüz altmış derecedir. Arkadaşlar dörtgenler bu kadar. Bu yıl, bu eğitim öğretim yılında beşinci sınıfta göreceğiniz dörtgenler konusu beş maddeliktir. Önümüzdeki yıllarda daha ayrıntılı bir şekilde göreceksiniz bunu. Ee, şimdilik bunları bilmeniz yeterli. Bu özellikleri bilmenizi şiddetle öneriyorum. Çünkü yorum sorularında ve bazen işlem sorularında, açı, çevre sorularında özellikle karşınıza çıkacaktır. Lütfen ama lütfen bu özellikleri bilin. Ee, bir sonraki dersimizde tekrardan görüşmek üzere. Sağlıklı günler dilerim. Hoşça kalın.